İnsanın evi gibisi yok değil mi? Kaç yıldızlı olursa olsun otel eve benzer mi? Bir daha hiç kavga etmeyelim olur mu? Ben de çok üstüne geldim biliyorum. Ama bir daha olmayacak.
Alo? Alo?
Niye yaptın bunu bana? Niye oynuyorsun benimle? Sen hastasın. Sen dünyanın...
Ya Necla, saçmalama. Mesajımı almadın mı?
Ne mesajı?
Telefonun cevap vermeyince uyarmak için mesaj çektim.
Ben mesaj falan almadım.
Sana yazdım. Planda bir değişiklik yok diye. Dedim ya Leyla şüpheleniyor, sertleşti diye. Düşündüm, onu sakinleştirmek için böyle bir şey yapmak lazımdı. Sana haber verdim diye o kadar rahat davrandım. Mesajı almadığını bilseydim.
Almadım.
Yok işte. Mesaj falan yok.
Hay Allah. Neyse şimdi öğrendin. Korkma. Üzülme, tamam mı? Başka bir şey düşünme. Leyla'nın gözü üzerimizdeyken rahat hareket edemeyiz diye yaptım. Mecburen. Özür dilerim bir tanem. Senin işlemler bitene kadar bu şekilde idare etmemiz lazım. Anladın mı?
Tamam. Anladım.
Hadi kapatıyorum şimdi. Yarın görüşürüz. Seni seviyorum.